Çok kıymetli Anlık Haber takipçilerimiz, hepinize merhaba. Yeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Çavuşoğlu'ndan İsveçli Bakan'a Suriye cevabı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, bakanlıkta İsveç Dışişleri Bakanı Ann Linde ile görüştü. Çavuşoğlu, İsveçli Bakan'ın Suriye ile ilgili açıklamalarına tepki gösterdi. Mevlüt Çavuşoğlu, ben şunu sormak istiyorum. Siz kimden aldığınız yetkiyle Türkiye'nin Suriye'den çekilmesini istiyorsunuz ya da Türkiye'yi uyarıyorsunuz? Suriye'deki rejim İsveç'e ya da Avrupa Birliği'ne böyle bir yetki mi verdi dedi. Çavuşoğlu, P K K'dan temizlediğimiz alanlardan Türkiye'nin çekilmesi lazım. Kimin adına bir kere uyarıyorsunuz? İkincisi, o bölgelerden çekil Türkiye neden diyorsunuz? Bu konularda adaletli yaklaşırsak, Kürt kardeşlerimizle teröristleri ayırt edersek o zaman o ayrıştığımız konularda görüşlerimiz daha da yakınlaşabilir. Teröristlerle Suriyelileri ve özellikle Kürt kardeşlerimizi ayırt edelim ifadelerini kullandı. Bakan Çavuşoğlu, Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırdığını, özellikle sivilleri hedef aldığını, ateşkesten sonra da bu durumun devam ettiğini söyledi. Çavuşoğlu, Minsk eş başkanlarının bu durumu çözmek için bugüne kadar somut bir adım atmadığını söyledik. Minsk grubu olarak bir toplantı yapmamızda fayda var. Bu önerimizi bugün gündeme getirdik. Minsk eş başkanları da bugüne kadar neler yapıldığına dair rapor hazırlamalı. Artık adımlar atmamız gerekiyor. Bu sorunun çözümünün tek yönteminin Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarından çekilmesi olduğunu defalarca söyledik. Biz her şartta Azerbaycan'ın vereceği kararları hem sahada hem masada destekleyeceğimizi belirttik. Kardeş Azerbaycan'ın devlet olarak da millet olarak da yanındayız dedi. Çavuşoğlu, uluslararası toplumun Ermenistan'a da çağrı yapması gerektiğini belirterek ateşkes çağrılarına ilaveten Ermenistan'a da Azerbaycan topraklarından çekil diye bir çağrı olursa o zaman uluslararası toplumun gerçekten bu sorunu çözme arzusunu görebiliriz diye konuştu. Azerbaycan'dan Ermenistan'a ağır darbe. Ermenistan-Azerbaycan cephe hattındaki gerilimde yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Azerbaycan ordusu Ermenistan ordusunun ateşkese rağmen gece boyunca düzenlediği saldırıları önledi. Ermenistan'a ait İHA'lar, topçu bataryaları ve benzeri askeri mühimmat etkisiz hale getirilirken çok sayıda Ermeni askeri de öldürüldü. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Ermenistan güçlerinin kaybettikleri mevzileri yeniden işgal etmek için gece Ağdere, Ağdam, Fuzuli ve Hadrut yönünde küçük gruplar halinde saldırı düzenlediği bildirildi.
Açıklamada Azerbaycan ordusunun saldırıları önlediği, Ermenistan ordusuna ait üç Grad füze sistemi, bir Tor M iki K M uçak savar sistemi, bir Z Z U yirmi üç dört Şilka kundağı motorlu uçak savar, iki B M P iki zırhlı piyade aracı, üç Giansit B obüsü, bir K S on dokuz uçak savar topu, bir D yirmi obüsü, üç İHA ve birkaç personel aracının imha edildiği, çok sayıda askerin etkisiz hale getirildiği belirtildi. Ermenistan ordusu beşinci Muhrip Alayı'nın ön hattaki personelinin etkisiz hale getirildiği de aktarılan açıklamada birinci Motorize Piyade Alayı'nın bir bölüğünün pusuya düşürüldüğü, hareket eden araçlarının imha edildiği kaydedildi. Açıklamada Askeran yönünde hareket eden dördüncü Motorize Piyade Alayı'nın araçlarından oluşan bir konvoyun da vurulduğu ve Ermenistan'ın Sisiyan bölgesinden işgal altındaki Azerbaycan topraklarına hareket eden bir grup gönüllünün Azerbaycan ordusunca etkisiz hale getirildiği vurgulandı. Direnci kırılan Ermenistan güçleri arasında toplu firarların gözlemlendiği belirtilen açıklamada insani ateşkese uyan Azerbaycan ordusunun ise tüm cephe boyunca avantajlı durumda olduğu aktarıldı. Bakanlığın bir diğer açıklamasında da Ermenistan ordusunun Azerbaycan'ın Ağdam, Terter, Ağcabedi ve Goranboy illerine ateş açtığı bildirildi. Ermenistan güçlerinin sivillere yönelik saldırısı sonucunda şu ana kadar kırk bir sivil hayatını kaybetti ve iki yüzden fazla kişi de yaralandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Gence saldırısıyla sivillerin bombardımana tutulduğunu söyledi. Saldırıları Ermenistan'ın son faşist siyaseti olarak niteledi. İhlallere Rusya'dan da tepki geldi. Ateşkes ihlallerini yakından takip ettiklerini belirten Kremlin sözcüsü, Moskova'da varılan mutabakatın uygulanmasını beklediklerini söyledi. İşgalci Ermenistan'ın Başbakanı Nikol Paşinyan, Azerbaycan'la gerçekleşen çatışmaların Türkiye'nin çatışmalara katılmaya hazır olduğunu göstermesiyle başladığını söyledi. Paşinyan, Ermenistan'da akredite olan yabancı diplomatlarla görüşerek Dağlık Karabağ'la ilgili değerlendirmelerde bulundu. Bu çatışmaların başlamasından Türkiye'yi sorumlu tuttuğunu belirten işgalci Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Türkiye çatışmalara katılmaya hazır olduğunu göstermeseydi bu savaş başlamazdı dedi. Paşinyan, Türkiye tam olarak çatışmalara katılma isteğini göstermeseydi bu savaş başlamazdı ve sonuçta Türkiye'de savaşın içine tamamıyla çekilmemiş olurdu. Bu açıkça ortada. Hepinizin dikkatini çatışmaların Türk-Azerbaycan ortak askeri tatbikatlarının devamı olarak başladığına çekmek istiyorum ifadelerini kullandı.
Kardeş ülke Azerbaycan'a desteğini esirgemeyen ve uluslararası hukuku çiğneyerek resmiyette Azerbaycan'a olan topraklarda hukuku hiçe sayan Ermenistan'ın karşısında duran Türkiye, Paşinyan'ı ürküttü. Türkiye'nin Türk İmparatorluğu'nu tekrar kurmak istediğini düşündüklerini aktaran Paşinyan, olup bitenler Türkiye'nin Akdeniz'de, Suriye'de, Irak'ta, Yunanistan'la ilişkilerinde, Kıbrıs'la ilişkilerindeki politikası bağlamında değerlendirilmeli ve bu kesinlikle Türk İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmayı amaçlayan bir politika açıklamasında bulundu. Ağır darbe yiyen Ermenistan'a gizli sevkiyat. Azerbaycan ordusunun bombardımanıyla çok sayıda askerin yanı sıra silah ve askeri araç gerecini kaybeden Ermenistan'a yardım uçaklarıyla silah taşındığı öne sürüldü. Azerbaycan'da yayın yapan haber sitelerinin aktardığı bilgilere göre silahlar sivil uçaklarla kargo kisvesi altında yapılıyor. Bir iddiaya göre ise bu uçaklar arasında Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın resmi ziyaretlerine yönelik kullandığı bir devlet uçağı da bulunuyor. Uçaklar yasa dışı silah sevkiyatında kullanılıyor. Haberde yer alan iddialara göre üç dokuz Ekim tarihleri arasında çatışmaların ortasında Rusya'dan Ermenistan'a sivil uçaklar insani yardım altında yirmi tonun üzerinde silah ve mühimmat sevkiyatı gerçekleştirdi. Öte yandan son iki günde Rusya'dan Ermenistan'a üç yüz tanksavar füze sistemi Kornet teslim edildiği de öne sürüldü. Silahlar dokuz Ekim'de Moskova'ya uçan ve on Ekim'de Ermenistan Dışişleri Bakanı Zohrab Mnatsakanyan tarafından Erivan'a dönen Ermenistan Dışişleri Bakanlığı'na ait A üç yüz on dokuz hükümet uçağıyla nakledildi. Ermenistan Savunma Bakanlığı'nın sadece hükümetin resmi uçaklarını değil, aynı zamanda özel sivil uçakları da yasa dışı silah sevkiyatında kullandığı öne sürülüyor. Bunun için de iki ay önce ülkenin Sivil Havacılık Komitesi tarafından ticareti yasaklanan Ermenistan Sivil Hava Yolu Taşımacılık Şirketi Atlantis Armenian Airlines'ın kullanıldığı, firmanın alelacele uçuş yapabilmesi içinse lisansının dört Ekim'de yenilendiği belirtildi. Azerbaycan hükümeti sivil uçaklarla Ermenistan'a silah tedariki iddiaları üzerine konunun araştırılması için Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü'ne başvuruda bulundu. Öte yandan Ermenistan'a silah tedarikinin sadece Rusya'dan olmadığı da öne sürülüyor. on bir Ekim'de Airbus A üç yüz yirmi iki yüz on dört kargo uçağının Paris'teki Charles de Gaulle Havalimanı'ndan Erivan'a uçtuğu belirtildi. Silah sevkiyatında sivil uçakların kullanılmasıyla bin dokuz yüz kırk dört Uluslararası Sivil Havacılık Sözleşmesi'nin dördüncü maddesi açıkça ihlal edilirken, yasa dışı silah sevkiyatının organizatörlerinin ise Ermenistan Savunma Bakanı David Tonoyan, iş adamı Samvel Karapetyan ve silah kaçakçısı David Galusyan olduğu ifade edildi.
Ermeni iş adamları ağır yüklerin taşınması için gemileri de yasa dışı silah sevkiyatı için kullanmaya hazırlanıyor. Ermenistan'a gönderilen silahlar arasında üretimi durdurulan Kornet taşınabilir tanksavar füzesi sistemlerinin de yer aldığı belirtiliyor. Tovuz saldırılarından sonra on dokuz Ağustos'ta basın açıklaması yapan Ermenistan'ın eski Cumhurbaşkanı Serj Sarkisyan, iki bin on iki bin on sekiz yılları arasında Rusya'nın Ermenistan'a elli bin tondan fazla silah gönderdiğini açıklamıştı. İki ülke arasında iki bin on beş yılında imzalanan kredi anlaşmasıyla Rusya silah alması için Ermenistan'a iki yüz milyon dolar kredi ayırmış ve bu kredi çerçevesinde Ermenistan Rusya'dan iç piyasa fiyatından silah almıştı.